Ve sanatta emek sarf ederek hazırlamış oldukları eserlerini sergilendiği bilim şenliğine hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklar, günümüzde bilim ve teknoloji malum baş döndürücü bir hızla gelişip ilerlemekte. Bu hızlı değişim ve gelişime ayak uyduramayan ulusların, gelişmiş ülkelerin, ulusların ekonomik ve siyasi tahakküm ve sömürgüsünden kurtulmaları maalesef mümkün değil. Bu sebeple güçlü bir Türkiye'yi, gelişmiş bir Türkiye'yi yaratma adına gençlerimizi küçük yaşlardan itibaren bilimle, teknolojiyle buluşturmak, onların bu alana olan ilgisini artırmak zorundayız. Bu ve benzeri etkinliklerin bu amaca matuf düzenlenen etkinlikler olduğunu düşünüyorum. İnanıyoruz ki çok yakın bir gelecekte burada eserlerini sergileyen çocuklarımız Türkiye'nin bilim ve teknolojideki uluslararası rekabette öne çıkmasını sağlayacak birçok önemli buluş ve gelişmenin mimarı olacaklar. Ben bu duygu ve düşüncelerle bu etkinliğin düzenlenmesine emeği geçen başta İl Milli Eğitim Müdürümüze, onun yakın çalışma arkadaşlarına, çocuklarımızı bu etkinliğe yönlendiren, etkinlikte rehberlik yapan öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Eserleriyle etkinliğimize katılan gençlerimize, çocuklarımızı tebrik ediyor. Başarıların devamını diliyor, saygılar sunuyorum.
Bu mu? Bak şimdi çocuklar ne biliyor musunuz?
Çok mu?
Bak şimdi ben sizin merakınızı gidereceğim. Şimdi bak.
Çocuklar, siz de böyle asker olup kurtarın, olur mu?
Bu ne yapıyor biliyor musun? Zarar görmesin diye korumak. Yine bak, aynı hareket yapıyor.
Beğendiniz mi peki? Alkışlayın.
Alkışlıyorsunuz. Beğendiniz.